Hikaye. İkinci Dünya Savaşı bombardıman uçağı ile sizi işe götüren motosikletin ortak noktası nedir? Sandığınızdan daha fazlası. Honda'nın, savaşın küllerinden doğarak 2 ve 4 tekerlek üzerinde dünyayı fetheden markasının hikayesini keşfetmeye hazırlanın. Hikayemiz 1946'da Japonya'nın Hamamatsu şehrinde başlıyor. Ülke savaştan sonra harap durumda. Tutkulu bir tamirci ve otodidakt bir dahi olan Soichiro Honda, memleketine geri döner. Piston halkası üretim şirketini Toyota'ya satmıştır, ancak durmaz. Ülkeyi ileriye taşıyacak yeni bir şey inşa etmek ister. İlk fikir basittir, ulaşımı kolaylaştırmak için küçük motorları bisikletlere uyarlamak. İhtiyaç çok büyük ve benzin lüks. Böylece, ilkel ama son derece popüler bir moped olan Bata Bata doğar. Bu, 1948'de resmen kurulan Honda Motor Co.'nun embriyonudur. İlk yıllar sürekli bir mücadeledir. Honda, akademik eğitim almış bir mühendis değil, ampirik bir mucittir. Yaparak, kırarak ve yeniden inşa ederek öğrenir. Motorlarının ilk kalitesi çok yetersizdir. Satışlar düşük, eleştiriler acımasızdır. Ancak Honda, sarsılmaz inançları olan bir adamdır. Daha iyi bir motor, daha güvenilir bir motosiklet yapabileceğine inanmaktadır. Kazandığı her yeni Japon yenini araştırma ve geliştirmeye yatırır. Kendisi gibi tutkulu genç yetenekleri işe alır ve onları kurulu düzeni sorgulamaya teşvik eder. 1953'te önemli bir an gelir. Honda, rakiplerini kat kat aşan 4 zamanlı bir motosiklet olan Benly Jupiter'i piyasaya sürer. Bu büyük bir başarıdır ve uluslararası genişlemenin başlangıcını işaret eder. 1960'lar Honda'nın altın çağıdır. Şirket, cesur bir stratejiyle Amerikan pazarını fethetmeye başlar, küçük, güvenilir ve eğlenceli motosikletler. You meet the nicest people on a Honda, en hoş insanlarla bir Honda'da tanışırsınız, reklam kampanyası eşi görülmemiş bir başarıdır. Motosikletçilerin imajını asiler olarak sorgular ve yeni ve çeşitli bir kitleyi cezbeder. Ancak Honda motosikletlerle yetinmez. 1963'te küçük spor araba S500 ile otomobil dünyasına girer. Yüksek devirli bir motora ve dört tekerlekte bağımsız süspansiyona sahip yenilikçi bir arabadır. İlk satışlar mütevazı olsa da, geleceğin temellerini atar. İlerleyen yıllar bir yenilikçi olur, daha güçlü motorlar, avantgard tasarımlar, devrim niteliğindeki teknolojiler. Honda, kalite, güvenilirlik ve performansın eş anlamlısı haline gelir. Formula 1 şampiyonlukları kazanır, hız rekorları kırar ve dünyanın en önemli otomobil üreticilerinden biri olarak kendini sağlamlaştırır. Ve işte efsane geliyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında Soichiro Honda'nın piston halkası fabrikasının Amerikalılar tarafından defalarca bombalandığı söyleniyor.
Efsaneye göre Honda, yakınmak yerine bombaların kalıntılarını toplar ve bunları makineler inşa etmek için yeniden kullanırdı. Gerçek mi kurgu mu? Kesin olarak bilmek zor. Tarihi kayıtlar yetersiz ve popüler hafıza gerçeği süsleme eğilimindedir. Ancak anekdot, Honda'nın zihniyetini yansıtmaktadır: becerikli, azimli ve olumsuzluğu fırsata dönüştürebilen bir adam. Başkalarının sadece yıkım gördüğü yerde potansiyel gören bir dayı. Daha az bilinen bir diğer merak konusu ise Soichiro Honda ile şirketin ticari direktörü Takeo Fujisawa arasındaki rekabettir. Honda yaratıcı dahiyken, Fujisawa amansız stratejistti. Kişiliklerinin sürekli çatıştığı söyleniyor, ancak tamamlayıcılıkları Honda'nın başarısının anahtarıydı. İş vizyonuyla Fujisawa, kurucunun başlangıçtaki isteksizliğine rağmen Honda'yı otomobil pazarına girmeye ikna eden kişiydi. Bugün Honda, motosiklet ve otomobillerden çok daha fazlası. Robotlar, uçaklar, deniz motorları, elektrik jeneratörleri ve sayısız başka ürün üreten küresel bir holdingdir. Felsefesi aynı kalır: sürekli yenilik, tavizsiz kalite ve müşteri memnuniyetine bağlılık. Şirket, küresel ekonomik krizden elektrikli otomobil üreticilerinin artan rekabetine kadar son yıllarda önemli zorluklarla karşılaştı. Ancak Honda, kurucu ilkelerine sadık kalır ve otonom sürüş ve yapay zeka gibi yeni teknolojilere yatırım yapmaya devam ediyor. Hamamatsu'daki küçük atölyeden otomotiv dünyasının zirvesine kadar, Honda'nın hikayesi tutku, azim ve yeniliğin bir hayali nasıl gerçeğe dönüştürebileceğinin bir örneğidir. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, aşma, deha ve hareket etme şeklimizi değiştiren bir vizyonun tüm hikayesi vardır. Ve şimdi bu büyüleyici hikayeyi bildiğinize göre, iş dünyasının diğer mitlerini ve efsanelerini keşfetmek için ne bekliyorsunuz? Kanalımıza abone olun ve tek bir bölümü bile kaçırmayın.